Biz kadınlar bugün sahip olduğumuz her şeyi bizden önce yaşayan ve mücadele eden kadınlara borçluyuz. Eğitim hakkı, ücret karşılığı çalışma hakkı, miras hakkı, mülk edinme hakkı, boşanma hakkı, tüm bu kazanımlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yaşasın feminist mücadelemiz, yaşasın sekiz Mart.
Hayatım bütün gün evdesin, ne yapıyorsun, yan gelip yatıyorsun diyen erkekler bilmeli ki kadınlar o evlerde bütün gün değil, bütün bir ömür çalışıyorlar. Erkeklere, aileye hizmet ediyorlar. Kamusal alanda yapılan onlarca işi kadınlar evde tek başlarına yapıyorlar. Aynı şekilde kamusal alanda ücretli çalışma koşullarında kadınlar erkeklerden açık ara düşük ücret alıyorlar. Kadınların emeğine erkekler, devlet ve sermaye el koyuyor. Oysa dünya kadın emeği de deniyor. Zenginliğin sadece yüzde yedi oranında sahip olanlar kadınlar. Bu gidişatı değiştirmek için sekiz Mart'ta bütün kadınları sesini yükseltmeye sokaklara çağırıyoruz. Yaşasın feminizm, yaşasın feminist mücadelemiz, yaşasın kadınlar.
Bugün sekiz Mart bizim günümüz ve biz kadınlar bir kez daha yaşama hakkımız için sokaklarda olacağız. Bütün canlıların doğuşuyla sahip olduğu yaşama hakkı kadınlar için uğruna mücadele edilecek bir gerçeğe dönüşmüş durumda. Her gün öldürülüyoruz. Ama her gün. Kocalar, babalar, abiler, sevgililer her gün ellerini kanlarımıza buluyorlar. Ve bunu yaparken korkmuyorlar, çekinmiyorlar, utanmıyorlar. Çünkü erkek devletin arkalarında olduğunu iyi biliyorlar.
Hareket etmeyen zincirlerini fark edemez. Rosa Luxemburg. Mücadelesi önünde saygıyla eğiliyorum. Evet, şimdi hareket zamanı. Eşitlik için, özgürlük için, haklarımız için. Yaşasın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz, yaşasın feminizm mücadelemiz.
Bugün sekiz Mart. Savaşlar, yoksulluk, siyasi baskılar, patriarkal baskı ve tehditler, aşk ve evlilik. Çok sayıda kadın dilini ve kültürünü bilmediği başka ülkelere göçmek zorunda bırakılıyor. Çok sayıda kadın göç esnasında hayatlarından oluyorlar. Bedensel, ruhsal ve psikolojik olarak zarara uğruyorlar. Göçmen kadınlar ırkçılığın, ayrımcılığın ve erkekliğin baskısı altında tekrardan bir hayat kurmak zorunda bırakılıyor. Savaşın sömürünün olmadığı, erkek egemenliğinin kadınları sömürüp ezmediği bir dünya için feminist mücadele veriyoruz. Yaşasın kadınlar, yaşasın mücadelemiz.